Merhabalar dostlar. 14 Mayıs 2025 arkadaşlar, tavan ve taban olan hisseleri şöyle paylaşalım. Tavandaki ve tabandaki adetlerine de bakalım. Şimdi arkadaşlar geçen haftalarda söylemiştim. Artık bu tür videoların oranlarını üyelerle paylaşacağız. Sadece abonelerimize de sadece arkadaşlar tavandaki ve tabandaki adetleri paylaşacağız. Eğer üye olmak isterseniz açıklamada linkimiz var arkadaşlar. Katıl butonuyla üye olabilirsiniz. Onu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar tabanda olan hisselerden iki tanesi var. Turex 23 milyon adet tabanda emri var gözüküyor. Begyo'dan da 17 milyon 464 bin tabanda bekleyen adedi var. Buradan da bakalım. Toplamda arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla 18 tane tavan olan hissemiz var. Bunlardan Kiler Holding'in 1 milyon 400 bin tavanda adedi var. Ditaş 728 bin, Petrokent 75 bin, Ulaş 6 bin, İzinvest 6 bin, Tera'ya baktığımız zaman 1 milyon 625 bin, Ofisyem 258 bin, Ral Yatırım Holding 407 bin, Avhol 221 bin, DAP Gayrimenkul 4 milyon 91 bin, Garfa 627 bin, PSDTC arkadaşlar 161 bin, Cemaş 19 milyon, A1 Kap 10 milyon, Derhal 684 milyon, KGYO 19,5 milyon, Formet 14 milyon 900 bin ve MRGYO'da 15 milyon 500 bin tavanda bekleyen lotları var arkadaşlar. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Hepsi gönül ister ki yarın bol bol tavan olsun. Dediğim gibi katıl butonuna arkadaşlar katılıp üye olmak isterseniz aşağıda linkimiz de mevcuttur. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.